Sürecin başında çokça rüyalar görülüp teselli oluyorken şimdilerde az veya olmamasını nasıl izah edilebilir? Ayrıca rüyaların şimdiye kadar tahakkuk etmemesini nasıl anlamalıyız? Şimdi sürecin başında rüyalar görünüyordu. Eskiden de çok fazla rüyalar görünüyordu. Bizler de rüyalar ile amel edilmese bile Allah tarafından bir işar, bir işaret kabul ediyorduk ve rüyalar bu noktasıyla önemli. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'a vahyin, yani ilk altı ay nübüvvetin kırk altı cüz'ünden bir cüz'ü rüyayı sadıka önemli. Pek çok peygamberler de icraatlarını rüyayı sadıkalarla yapmışlardır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa etmesi, oğlu İsmail'i boğazlamak istemesi bile hep rüyayı sadıkalarladır. Ve Efendimiz Aleyhisselam nübüvvet bitmiştir. Benden sonra vahiy de bitmiştir. Bundan sonra rüyayı sadıkalar vardır buyuruyor. Rüyayı sadıkalar önemli. Ve çok arkadaşlarımız eskiden beri de evet böyle farklı rüyalar görürdü. Üstad da rüya tabirleri üstünde durmuş. Özellikle, özellikle Sikke-i Tasdiki Gaybi Risalesinde bir hayli o dönemde görülen rüyaların Üstad tabirlerini de yapmış. Rüya tabirini ilmi olarak tahlil ettiği mektubatta bir bölümde vardır. Şu anda da farklı rüyalar geliyor ama arkadaşlarımız artık bu rüyaları çok anlatmıyorlar veya anlatılmasını bazı büyük arkadaşlarımız istemiyor. Neden? Çünkü rüyayı dinleyenler müjdeli olduğunda görünce zannediyor ki burada soruda geçtiği gibi hemen tahakkuk edecek. Tahakkuk da etmeyince rüyalara karşı bir kısım itimatları sarsılıyor. Rüyayı görenlere karşı işte bitecek dediniz bitmedi, rüyada şöyle dediniz olmadı. Bu zayıf insanlarda ayrı vesveselere, ruhi, kalbi boşluklara sebebiyet verebiliyor. Evet, gerçekten çok rüya, güzel rüya görenlerin olduğunu bizler de duyuyoruz, sizler de duyuyorsunuzdur. Ama soru da diyor ki rüyaların şimdiye kadar tahakkuk etmemesini nasıl anlamalıyız? Bu çadır devleti, çadır cemaati değil ki dünyaya açılmışsınız. Dünya çapında bir iş yapacaksınız.
Öyle hemen bugünden yarına bazı şeyler olmayabilir yani. Fert bazında değil yani, medeniyetler bazında bir gelişme veya bir çökme takibatı olduğundan kaderi ilahi açısından yani bunların günleri bizim günlerimiz gibi olmaz. Kur'an-ı Kerim'de yıkılışların ve çöküşlerin hep üç yüz sene gibi devri daimisinde böyle anlatıldığını görüyoruz. Bazen acele edebilirseniz yüz senede de olabilir. Üzeyir Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi, ama Eshab-ı Kehf kıssasında üç yüz ve üç yüz dokuz sene gibi. Bu devri daimler bu Luna Parklardaki dolaplar kadar küçük değil. Hemen bir dakikada, iki dakikada devri daim olsun. Daha geniş medeniyetlerin devri daimisinde bu biraz daha uzun süre alıyor. Ama o rüyalar, sadık rüyalar ve beşareti ilahi varsa onda, beşareti nebevi varsa onlarda ki öyle olduğu anlaşılıyor. Bugün olmasa bile yarın mutlaka çıkacaktır ve inşallah gerçekleşecektir. Tabi bu münafıkların bunda dehli olduğunu düşünüyorum. İyi yalan söylüyorlar. İyi tahribat yapıyorlar. Milleti şahane ama çok şahane aldatıyorlar. Benim babam rahmetlik Demirel'e de dost değildi. Eskiden ilk dönemleri itibariyle öyle bir oy vermiş. Radyodan Demirel'i dinleyince eski dönemde öyle şahane yalan söylüyor ki ve millete inandırıyor. Ben doğruları onun kadar güzel söyleyemiyorum derdi. Gerçekten de böyle. Bu adam da Demirel'in o yalan söylediği siyasetteki günlerden bin kat en az öyle tumturaklı yalanlar söylüyor ki namazda kılmaya gittiği göründüğü filan için böyle millet de buna inanıyor yani. Bizler doğruları, hakikatleri onlar kadar güzel söyleyemiyoruz. Bu hadiselerin uzamasının böyle bir sebebi de olabilir. Ama ayrıca dünya bizi kaş göz altından takip ediyordur. Yani her ne kadar Türkiye açısından bizi haklı görseler de kaş göz altından bizleri takip ediyorlardır. Her şeyimizi. Bakalım bunların çapı ne, nasıl insanlar. Herhalde bizi de onlar kabullendikleri anda müdahale daha farklı olabilir diye düşünüyorum. Sebeplerle de mesele ele alınabilir. Onun için rüyaların tahakkuk etmemesi böyle medeniyetlerin farklı devri daimileri olduğu yönüyledir.